Uzmanlardan yarı yıl tatiline gideceklere uyarı geldi. Tatildeyken eviniz soyulabilir. Tatile çıkmadan önce acaba nelere dikkat edilmeli? Evin güvenliği nasıl sağlanabilir? A Haber muhabiri Esra Keskin'in haberi.
Tatillerle birlikte çoğumuz memleketimize gidiyoruz veya tatil beldelerine gidiyoruz. Ancak evimiz boş kalıyor. Evimiz boş kaldığında da bir risk bizi bekliyor: hırsızlık. Peki hırsızlığa karşı işte kendimizin alabileceği önlemler neler? Bugün bunu konuşacağız. Yanında da bir uzman konuğum olacak. Eski Emniyet Genel Müdürü Osman Öztürk, aynı zamanda güvenlik uzmanı, canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. Kendimiz nasıl önlemler alabiliriz hırsızlık olaylarına karşı?
Evet. Hırsızlık Türkiye'de, ülkemizde, dünyada da olduğu gibi her zaman önemli bir suç türü ve hırsızlar da gerçekten bu konuda çok deneyimli. Dolayısıyla özellikle tatil dönemlerinde tatile giden insanlar çantalarına ne koyacaklarını düşünmekten çok geride ne bırakacaklarını ve evlerinin güvenliğini nasıl sağlayacaklarını düşünmeli. Bu anlamda hırsızlığa karşı alınması gereken önlemler öne çıkıyor. Ben bu konuda ilk önce geleneksel klasik önlemlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle eve çıkmadan önce perdeleri kapatmayın. Perdeleri açık tutun. Çünkü neden? Perdelerin dilini anlayan, bilen, okumasını bilen hırsızlar günlerdir kapalı olan o perdeye bakarak o evde insanların yaşamadığını, kimsenin olmadığı intibaını edinir. Ve dolayısıyla onun için o ev bir hedef haline dönüşür. En azından tüm odaları kapatmamaları, görünür yerlerdeki pencereleri, perdelerini kapatmamaları, açık tutmalarını öneririm. İkinci olarak tabii ki evden çıkmadan önce evi iyi bir şekilde gözden geçirip, kontrol edip tüm güvenlik açıklarını kapatmaları. Bu da nedir? Pencereleri kapalı tutmaları, yani camları kapatmaları, kapıları kilitlemeleri ve kilit mekanizmasını da biliyorsunuz üçlü, ikili, turlu kilit sistemleri var. Üçlü ise iki defa kapatmaları öneriliyor. Çünkü üçlü olursa çok daha basit yöntemle açılma olasılığı ortaya çıkıyor. Mutlaka üç turlu sistemlerde iki defa kilitlenmesi yeterli oluyor.
Tabii ki posta kutuları çok önemli. Posta kutularının boş tutulması lazım. Çünkü hırsızlar hırsızlık yapmadan önce casing yapar. Yani etrafı izler, gözler ve kendileri için en risksiz ve kolayca ve hızlı bir şekilde hırsızlık yapabilecekleri binalara girerler. Bu anlamdan da posta kutuları dolu olan bir kişinin evi risk altındadır. Çünkü o evde uzun zamandan beri kimsenin olmadığı intibaı yine onun üzerinde olacaktır. Bu konuda da neler yapılmalı? Apartman görevlilerinden veya yöneticilerinden veya apartmanda yaşayan komşularından yardımlaşmaları gerekir. Tabii ki bunun dışında sosyal medya çok önemli. Lokasyon bilgilerinizi paylaşarak yaptığınız paylaşımlar, hırsızlar sizi yakından izler. Paylaşımlarınıza göre sizin nerede olduğunuzu belirler. Dolayısıyla burada sizin yapacağınız sosyal medya paylaşımları, paylaştığınız konum bildirerek paylaştığınız fotoğraflar aslında hırsızlar için bir davet çağrısıdır. Buna da dikkat etmek lazım. Yani ben evimden uzaktayım, şu şehirdeyim diye kendi güvenliklerini ve evlerinin güvenliğini tehlikeye atmamalarını öneririz.
Adeta bir davetiye diyorsunuz.
Davetiye.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı. Osman Öztürk, eski emniyet müdürü, aynı zamanda güvenlik uzmanı, neler yapabileceğimizi, hırsızlığa karşı nasıl korunabileceğimizi anlattı. Buradan sözü tekrar merkeze bırakalım.